Geleceğe umut olacaktır. Ömer Asaf için şimdi
on altı aylık S M A tip bir hastası Ömer Asaf Kara için sevenleri adeta seferber oldu.
gerekiyor. Valilik izinli kampanyamızda sizler de az çok demeden destek olabilir.
Gümüşhane'nin Kelkit ilçesinde Ömer Asaf Kara için bir stand kuruldu ve kermes yapıldı. Kermese sevenleri büyük akın etti. Ömer Asaf'a destek olalım, nefes olalım diye standlarda adeta yarıştılar.
Bebeğim Ömer Asaf.
Kelkit Cumartesi Pazarına kurulan Ömer Asaf'a destek standına Kelkitler yoğun ilgi gösterdi. Adeta yardım için yarıştılar.
Şimdi sen de bağış yap. Bebeğim Ömer Asaf S M A tip bir ölümcül kas hastalığı ile mücadele veriyor. Kurtulması için yurt dışındaki Zolgensma tedavisine lütfen bebeğimi görmezden gelmeyin. Duyun sesimizi, duyurun. Gücünüzün yettiği kadar el uzatın. Ömer Asaf'ın sizlere uzatmış olduğu eli lütfen geri çevirmeyin.
Olsun.
Bebeğim Ömer Asaf S M A tip bir ölümcül kas hastalığı ile mücadele veriyor.
Rabbim hayrınızı kabul eylesin.
Sizler de az çok demeden destek olabilir, küçük bir bebeğin büyümesine katkı sağlayabilirsiniz.
Sen beğen, ben gene yardımcı olurum. Hiç sıkıntı değil. Yani hem sizin çeyizlik işleriniz görülmüş olsun, hem bir bebeğe yardımcınız olmuş olsun.
Lütfen bebeğimi görmezden gelmeyin. Duyun sesimizi, duyurun. Gücünüzün yettiği kadar el uzatın. Ömer Asaf'ın sizlere uzatmış olduğu eli lütfen geri çevirmeyin.
Çok sağ olasın.
Asaf için şimdi sen de bağış yap.
Neyden? Liflerden.
Bebeğim Ömer Asaf S M A tip bir ölümcül kas hastalığı ile mücadele veriyor. Kurtulması için yurt dışındaki Zolgensma tedavisine gitmemiz gerekiyor. Valilik izinli kampanyamızda sizler duyurun. Gücünüzün yettiği kadar el uzatın. Ömer Asaf'ın sizlere uzatmış olduğu eli lütfen geri çevirmesi için yurt dışındaki Zolgensma tedavisine gitmemiz gerekiyor. Valilik izinli kampanyamızda sizler de az çok demeden destek olabilir, küçük bir bebeğin büyümesine katkı sağlayabilirsiniz. Lütfen bebeğimi görmezden gelmeyin. Kurtulması için yurt dışındaki Zolgensma tedavisine gitmemiz gerekiyor.
Cumhuriyet Meydanı'na kurulan Ömer Asaf için kermes çadırına ilgi yoğundu. Ömer Asaf Kara'nın babası Osman Kara ve gönülleri bugün Kelkitler bizi adeta bağrına bastı. Ömer Asaf için yarıştılar. Biz de buradan tüm Kelkit halkına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ajans yirmi dokuz mikrofonlarına şöyle bir açıklamada bulundular.
Ee, ben Fatih Aydoğan, Şiran'dayım. Ömer Asaf'ın gönüllü abisiyim. Ömer Asaf'la hiçbir akrabalık bağım yok. Kampanya yüzde sekizdeyken canlı yayında, e, Instagram canlı yayın üzerinden tanıştım Ömer Asaf'la.
sekiz aydır yaklaşık devam ediyoruz. Şu an yüzde elli beşteyiz. yüzde sekizdeyken Ömer Asaf'la tanıştım. Ee, böyle e, zarf dağıtıyoruz, kermesler düzenliyoruz, kumbaralar dağıtıyoruz. E, farklı farklı biçimlerde Ömer Asaf'a destek toplamaya çalışıyoruz. E, benim bir kardeşim ve evladım yok. Yani evladım yok. Biz üç kardeşiz. Ömer Asaf da bizim dördüncü kardeşimiz oldu. Çoğu gönüllülerimizin, burada gördüğünüz gönüllülerimizin iki evladı var. Üçüncü evladı Ömer Asaf oldu. Herhangi bir akrabalık bağımız yok. Sadece empati kurduk. Nefesimiz tükenmeden neyle karşılaşacağımızı bilemediğimiz için, yarınımız garanti olmadığı için Ömer Asaf da bizim geleceğimiz olacağı düşüncesiyle onu ilacına kavuşturmaya çalışıyoruz. Ee, bizi izleyenlerden de maddi manevi destek bekliyoruz. Ömer Asaf'ın e, sosyal medya mecraları var. Twitter, TikTok, Instagram, Facebook gibi mecralarda da canlı yayınlar, sohbet odaları açarak, bağış odaları açarak Ömer Asaf'a bağış toplamaya çalışıyoruz. Sizler bizlere burada da destek olabilirsiniz. Bizler bir avuç gönüllüyle Ömer Asaf'ı ilacına kavuşturmaya çalışıyoruz. İlaç ülkemizde yok. Dünyanın en pahalı ilaçlarından bir tanesi Zolgensma ilacı. Ne yazık ki ülkemizde yok. Dünya Sağlık Örgütü onay vermediği için ülkemize gelmedi ilaç. İlacın bedeli bir milyon sekiz yüz otuz bin dolar yaklaşık. Yani eski Türk lirasıyla otuz beş trilyona tekabül ediyor. Kur değiştikçe de fiyat da değişiyor. Her ailenin altından kalkabileceği bir meblağ olmadığı için bizler bir avuç gönüllüler Ömer Asaf ilacına kavuşturmaya çalışıyoruz. Buradan sesimi duyan herkes artık omuzumdaki yükü benimle paylaştı. Bu imtihan insanlığın imtihanı, bu imtihan bizlerin imtihanı. Bir söz vardır. Acı çekiyorsan canlısındır ama başkasının acısını çekiyorsan insansındır. Hepimizi insanlığa davet ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Ee, biz şu anda Ömer Asaf Kara için, e, S M A'lı bebeğimiz için kermes düzenlemekteyiz. Yaklaşık altı aydır, yedi aydır bu kampanyanın içerisinde yer almaktayız. Ee, gönüllü ablaları, abileri sayesinde kampanyamız şu anda yüzde elli sekizlere yaklaştı. Ama yeterli mi değil. Sadece Ömer Asaf mı? Değil. Bütün S M A'lı bebeklerimiz için duyarlı olan bütün herkesten e, kampanyalara destek verilmesini rica ediyoruz. Nerede olursanız olun mutlaka S M A'lı bir bebeğimizin kampanyasına karşılaşacaksınız. Lütfen duyarsız kalmayın. Maddi manevi desteklerinize, yardımlarınıza ihtiyacımız var. Bebeklerimizi görmezden gelmemenizi herkesten rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Gücünüzün yettiği kadar el uzatın.
Evet, sen verdin biliyorum.
Sizlere uzatmış olduğu eli
Şu anda kermesimiz ikinci kermes e, Kelkit'te. Biz bu kampanya tamamlanana kadar kaçıncıyı yaparız bilmiyorum ama inşallah e, çok uzun bir süre olmadan tamamlarız. Bitene kadar bu mücadelede devam edeceğiz. Bugün Kelkit, yarın başka bir şehir. Gücümüz nereye kadar yeterse kampanyamızı tamamlayana kadar bu işin içerisinde olacağız. Ömer Asaf'a nefes olabilirsiniz, can olabilirsiniz, kan olabilirsiniz. Küçücük bir bebeği görmezden gelmeyelim. Teşekkür ediyoruz.
Kurtulması için
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ömer Asaf Kara'nın babasıyım. Ömer Asaf şu anda on altı aylık. Ee, bir aylıkken S M A hastalığı tanısı konuldu. Ee, Antalya'dan İstanbul'a geçtik kampanya nedeniyle. İstanbul'dan Gümüşhane'ye taşındık. Kampanyamız tabii ki yavaş gittiği için. Şu anda işte, e, sosyal medya üzerinden kampanyalar yapıyoruz. İşte canlı yayınlar yapıyoruz. Bugün de buraya geldik. Kelkit'teyiz. Kelkit halkıyla beraber kermes yapıyoruz. İnşallah onların da desteğiyle, e, çocuğumuzu ilaca götüreceğiz. Herkesten Allah razı olsun. Bütün gönüllülerimizden, gönül, gönlü güzel insanlardan, herkesten Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun. Buraya geldiniz, bizlerle sohbet ettiniz, bizleri çektiniz. Çok teşekkür ederim. Ben tekrardan Ömer Asaf'ın babasıyım. Herkese kucak dolu selamlar söylüyorum.
Ben Kelkitli e, Yüksek Ziraat Mühendisi Elif Nur Hirkilhan. Bugün Ömer Asaf için gönüllü olarak halkımla birlikte çalışmaya geldim. İnşallah Ömer Asaf'ın babasıyla ve sevenleriyle birlikte o balonları uçurtacağız. Annesini de buradan çok öpüyorum. Onun yanında olduğumuzu bilsin. İnşallah güzel sonuçlar alacağız.
Bebeğim Ömer Asaf S M A tip bir ölümcül kas hastalığı ile mücadele veriyor. Kurtulması için yurt dışındaki Zolgensma tedavisine gitmemiz gerekiyor. Varlık eli lütfen geri çevirmeyin.
Teşekkür ederiz.
Yapacağınız yardımlar Ömer Asaf'a nefes, geleceğe umut olacaktır. Ömer Asaf için şimdi sen de bağış yap.
Bayanlar hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Bebeğim Ömer Asaf.